Şimdi biz Minecraft çekeceğiz. Yani Minecraft. Ben size söz vermiştim. Video çekeceğime kalktım. Şimdilik. Dur. Şimdi Pesto. Şimdi. Hangisini? Tamam. Bak şimdi. Bir çizelim. Çek. Tamam çiz. Örümcek adamımız var. Ne? Tamam. Şunu bilenler bilir. Bu çok güzelmiş. Bölümlü araba var. Minecraft var. Başka ne var ki? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 var mı? 7 yok şimdi arkadaşlar. Bu futbol 2020, bu Spider, ay bu yanlış gösteriyorum abi. Spiderman 2, 3 GTA 5, 4 God of War, 5 Grand Horse, 6 Minecraft. Hangisi söyleyebilirsiniz bana? Söyleyemiyorsunuzsa belki de yoruma yazabilirsiniz. Hadi görüşürüz. Hadi görüşürüz.